Evet, merhaba arkadaşlar. Aracıma L E D xenon ve sisler için L E D ampul aldım. Bu şekilde. Kısalara Mac'in altı bin beş yüz lümen L E D'ini aldım. Benim için tatmin edici. Gördüğünüz gibi. Sislere de şöyle bir üç yüz T L'ye beyaz H on bir L E D ampul aldım. Bu şekilde gördüğünüz gibi halojen sis, L E D xenon sis. Sisleri sökerken, değiştirirken şuradaki iki tane vidayı sökünce kapak açılıyor. Buradan elinizi arkaya attığınızda ampule ulaşabiliyorsunuz. Değiştirmek isteyen varsa bu şekilde sis farını çok rahat bir şekilde değiştirebilirler.